Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün en son herhalde bir beş yok dört beş ay herhalde video atmadım. Hatta erken de olabilir arkadaşlar, iki üç ay da olabilir atmamış. Ben sanıyorum arıyorum. Yani sanıyorum ki arkadaşlar beş ay falan olmuştur yani. Evet arkadaşlar, karşınıza çok güzel bir oyunla geldim. Adı Nulls Brawl, bilmeyenler. Yani çok güzel, siz de yükleyip Nulls Brawl'a arkadaşlarına ekleyip çok güzel kupa kasabilirsiniz. Hileli yani oyunumuz. Google Play Store'da yok. Arkadaşlar en son hangi, en son videom kaç ay olmuş bilmiyorum ama şeyime baktım, aboneme on altı aboneyim arkadaşlar. Sizden dilediğim dört abone lütfen olsun hızlıca. yirmi abone oluş, oluşsun yani arkadaşlar. Hemen size Nulls Brawl'u tanıtayım. Bir iki elde oynarız. Böyle arkadaşlar. Normal Brawl Stars gibi ama şimdi farklılıkları göreceksiniz. Adı Nulls Brawl arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. on sekiz bin iki yüz beş kupayım. Arkadaşlar aslında bu abimin hesabı. Benim hesabım kaç bin kupaydı bilmiyorum. Zaten taşı görüyorsunuz. Oyuna başladığınızda arkadaşlar şu iki tane savaş kutu var ya, bir elmas bir elmas. İlk birini açıyorsun, tekrar giriş yap diyor. Sonra oyuna bir daha giriyorsun ve ikinci savaş kutusunu açıyorsun. Gene oyuna bir daha giriyorsun. Tekrar giriş yap diyor. Sonra böyle karakterlerin hepsi geliyor ve maksimum on seviye oluyor. Şöyle göstereyim. Abimin hesabı var arkadaşlar yani. Şimdi ben sıfır kupalıklardan oynayacağım arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz. Yani bunlar çok kupa düşürürsem vallahi gittim ben. Yani bunlarla oynamayacağım. Mesela neyle oynayalım arkadaşlar? Öyle oynayacağım, kötü oynarsam kusura bakmayın. Hmm. Mesela Poco alalım. Bu çift hesaplaşma oynayacağım, sonra da tek hesaplaşma arkadaşlar. Oyun yani kısacası mükemmel diyebiliriz arkadaşlar. Küçük tuttu boğazımı. Oyun çok güzel arkadaşlar yani.
Ama sadece şey gelmedi. Yeni karan karakter buz gelmedi daha. Allah arkadaşlar. İşte aldılar. Arkadaşlar aslında çift hesaplaşmayı ben niye oynadım ki ya? Aç teki. Hatta bir knockout oynuyor. Knockout'ta ne gider, ne gider, ne gider. Sonra bir Master P alalım. Knockout haritası. Haritaya bakmadım da inşallah yani güzel haritadır arkadaşlar. Yani güzelmiş. Ben geçirtmeyeceğim bu işimi arkadaşlar. Allah kahretmesin. Aldım mı ben? Hayır. Ana kazanmıştık. <laughs> Biraz kolay oldu gibi arkadaşlar sanki. Yoksa ben mi öyle düşünüyorum? Bazen internet diyebilir arkadaşlar, kusura bakmayın o yüzden. Adamlar sinirlendi, kaç. He he. Arkadaşlar bir şey diyecektim de neyse. Hani gene kazandık. Biraz kolay oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de knockout mesela arkadaşlar böyle şey var mesela bakın. Bir oynayışta yüz on. Görüyor musunuz? Mesela yüz on kupa bir. Tekrar oynayalım. Knockout'ta hızlıca arkadaşlarınızı ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kısacası oyun dediğim gibi mükemmel. İkiden atışacağım ama biraz olmadı gibi bir şey yani. İnternet dediği için kusura bakmayın arkadaşlar. Şu Edgar'ı alırsak zaten her şey biter. Aha biz kazanıyoruz.
Hadi. Biz kazanalım ya. Ölmeyin. Ya artık ölmezsiniz diye düşünüyorum. Ölürseniz de yok yani. Kazandık. Allah. Kendim bir an arkadaşlar Sprout sandım. Bunu da oynayalım. Çıkalım arkadaşlar. Ben tanıtayım diye girdim oyunu. Allah be. Bunda da yenildik galiba. Videomuz çok da uzun olmasın ya. <laughs> Yenilmeyeceğiz. Adamlar şimdi şu Edgar'ı alsak zaten bitiyor. Bize bir kişi bile alsak kar şu anda yani. Alın. Of, aldık. Edgar finish. Şuraya koy kafayı. Ama şey sandım bir an arkadaşlar. Ama ben nereye yolluyorum? Arkadaşlar lütfen dediğim gibi şu dört aboneyi de olun ya. Yani onu da yaparsınız diye um umuyorum yani. Ben ölmeyeyim yani. Ben Nulls oynayın arkadaşlar. Brawl Stars'tan sıkıldığınızda Nulls oynayın. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar o dört aboneye olun. Bu videoya beş like gelirse ve dört abonem, yani yirmi abone olursam ve beş like gelirse ikinci videosu gelecek arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.